Rüzgarda ses de çıkmaz.
Şöyle geçeyim bak şimdi. Burada şırıngayla sıktığımız ilaç boynuzdan sinüslere gidiyor. Sinüslerdeki iltihabı gördüğünüz gibi burundan akarak temizliyor. Biraz meziyetli bir iştir ama tedavi yanıt veriyor tabii ki. Bununla beraber çapraz antibiyotik başlamamız lazım. Hortumun ucunu kestik serum setini. İlacı diğer ucundan gönderiyoruz. Buradan sinüslerin içinden, burundan gördüğünüz gibi iltihapla beraber temizleyerek geliyor.